Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Herr Başkan. Bugün sizlerle birlikte Lemon Box çekiyorum. Şöyle Brawl Pass sonuna kadar açık. İsterseniz kutuları açmaya başlayalım. Hı, 6 yazma yok. 1, 2, 3, 5 yazmış. Biraz da kutu da açabiliriz. Kutu açtıkça bize kupa kazanıyoruz ya bunda. Kutu açtıkça kupa. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Lo'yu falan alamadım. Aa, ben karakterimi göstermeyi unuttum. Şöyle 17 karakterim var. Gel lan şöyle azıcık kastım. Bu istediğimiz yere şey yapamıyoruz bunda. Görüyor musunuz? Atlayamıyoruz. Fındık yani fındık kıran Gale buraya gelmiş. Biraz geri bitiriyorum hep yıldız güçlerine çünkü hiçbir şey değişmiyor. Lemon Box bence indirin. Lemon Box yazınca çıkıyor. Ve Lo geliyor. Bir dahaki videoda da şu diğer Lo'ya kadar açalım. Bayağı var. Burada kutu birikmiş şurada. Şimdi isterseniz bu bir seri olacak arkadaşlar. Ama neyse ben sınıf insanlar seride ilk Brawl Pass açarlardı neyse.
Hiçbir şey kazandırmıyor bu Pro dedim. Brawl Pass. Kutu açarak kupa kazandığımız için insanlar burada çok 200 bin falan kupalı insanlar var. Ha ben hiçbir şey basmadan rastgele birisine veriyor. Galiba yakında kal. 6 yazdı. Nünü. Şu an 20 karakterim olmuş la. Ha, nerede bu kadar karakterim oldu benim? Nerede bu kadar karakterim oldu? Bir de bunda kod da var. Bir yerden böyle kodlar yazarak para kazanabiliyoruz yani bu oyunun parasını. Şundan şundan. Ne? Elma altın vardı. Gidip şunu satın almak istiyorum. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Aldım. Bakın 1 3 gitti. 2000 elmas aldım. İşim yandı biraz ama neyse. Videodan önce de 5000 elmas harcamıştım zaten. Söz çıktı. Şimdi bütün hıncımı buradan çıkartıyorum. Altı yazsın artık lan. Diadis. İstemediğim birisine veriyor, anladım.
Bu bir Lemon Box seri olacak. Farklı bir oyun. İşte Brawl Stars BS Box Sim diye kısaltmadı böyle. Onda da artık öyle bir şey var. Onda karışık oyunları atarım artık. Bu bir seri olacak çünkü bu oyunu yapan kişi oyunu çok iyi grafikler yapmış. Brawl Stars gibi şöyle geçiyor, geliyorsun hareket ediyor değil ama çok güzel yapmış bu oyunu, yapıcısı bu oyunu. Lemon Squad. Yani kutu açalım dur. Elimizdeki paralarla biraz karakter güçlendirelim. Oha. O 7 hepsi lan bunların. 4 mü? Bekle. Tamam, biraz elimden geldiği kadar da satmaya devam edelim. Oh, 6. 7 ama bu çok hızlı bitiyor ya. Gökten reklam reklam ya. Elimizdeki parayla alacağız şunu. Bas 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 bas. Tamam. Ne arabada Frank çıktı hiç hatırlamıyorum. Sandviç istiyor bu ama. Sandviç. Oh 7 level. Benim oyundaki hesabıma hiç benzemedi.
Evde kalan şu paralarla artık mega kutu, mega kutu falan filan açarız. Evet, reklam geri. Tamam, geri döndüm. Aa, istediğim parayı şimdi verdi bana. Arkadaşlar, ben kutuya devam edelim biz de. Hiçbir şey çıkmıyor ya bu oyunda. Hareketleri görev tamamlamış. Git. Epik bir tane daha karakter çıkar, çok güzel olacak. Bu gel oyundaki kupa, oyundaki gel daha fazla kupa yapabileceğim. Anam. Tamam. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar. Normalde Gale'ın aha çıktı la. Yellow Power gücü çıktı. Power gücü dedim, start point galiba. Orada trambolin. Neden daha farklı yapıyorlar ki adını? Buranın kutularımızı açalım. Aa, Frank'ı şey çıktı. Jesse aldık. Bekan dekan dektirdin demek Almanca. Yeni karakter Darly. Charlie çıktı, Charlie. Aç aç kutular bitmiyor. Biz bugün ne kadar la? Oha, 50 500 oluyor bu. Ha. Görüyor musunuz?
Bekan, Dekan. Böyle bir şey var arkadaşlar. Almanca bir şey. Onu izliyordum. Tam video çekmek aklıma geldi. Onu izlerken o yüzden şu an size video çekiyorum. Basit. Basit. İstemedim. Kişiye veriyor ama bu. Öyle tane. Oha biz aç aç bitmeyecek arkadaşlar bu kutular. Ne yapacağız? İlk bölüm biraz uzun olacak arkadaşlar. İkinci bölümleri kısaltırız. 6 60. Oha artık bu çok fazla oluyor. Bu gele'yi biz arkadaşlar delirtiriz. Colette! My friend Colette! Ya kromatikleri aldık. 1000 verdi. Ya bu taç aç bitmeyecek. Video olduğu için bu kadar şanslıyım. Bilmiyorum da. Gale'ı biz 1000 kupa yaparız. Oha. Lekan, dekan, mekan, şekan, lekan. Ayıp oluyor ama bütün kupayı bunun tek bir karakterin üstüne yıkıyoruz ya. 8000 olacak. Bu 800. 8000 değil 800 olacak. Ya oldu bile. Karakterimiz bakalım. Oh oh. 15 karakterimiz olmuş da. 40 Amber'de. Amber, Byron, Myron, Gyron bu yeni şey de var hep. Ben bunu Amber geldi. Amber verildi sandım bedava. O normalde Max'miş.
Ya bu 900 olacak. Hadi aslanım 900 ol. Normalde adbox yani reklam kutusu daha fazla veriyor. Ondan çok, çok reklam izliyoruz ama. O yüzden bundan açıyorum. Geliyor da çılgınlık geliyor. Bin kupa yapıyoruz bunu. Hızlan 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 hızlan. Geliyor. 1000 kupa geliyor. 1000 kupa geliniz hayırlı olsun. Ve uğurlu olsun. Şimdi buradan kutu açalım da buradan kupa kazanıyoruz. Bu ne kadar veriyormuş? Oha, bu 20 veriyormuş. Unlocked block. Kasmaya da açmaya devam edelim. Biz delirdik. Bu kadar kupa yapalım. Görüyor musun adamı şu kupaya? Görüyor musun? Daha normal olan hayrat 55 daha 50 bin zor yaptı. Bunlar kaç yapmışlar? Oturduğun yerden tek tık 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 basarak kutu açarak bunları yapmak kolay zaten aslanım. Dışarı çık.
Burada bir yapmış. Ama o ne zaman kendi evi kendi bahçeli takılmasını biliyor ki kendi evi.
Bu Gale'ı çıldırtacağız.
Anca enerji kazanıyor. O zamana kadar
Gale çılgın oldu bu Gale. Bu Gale tam bir çılgın Gale.
Ama bu yıl efsane yaptık la. Ama nasıl yaptık be ama. Açmaya devam edelim de biraz. Çılgınlık. Mod başladı. Mod başladı direkt ya. Oha. Biz bayağı kastık. Lemon Box'u bu kadar fazla kupa yaptım ya. Bu bana bir yıl yeter la. Bana bir yıl yeter bu. Bana bir yıl. Keşke Byron'um olsa ya. Gerçek oyunda da yok. Burada da yok. Gerçek oyunda bir tane oyundaki birisinde var. M.A. oyuncu. M.A. is the will. Zebega. Biraz bunu açarsak görev tamamlıyoruz. Nutcracker Gale. I'm coming, I'm coming. Dur, önce anlamın coming. Daha saçma bir şey diyordum buna. Davulun sesi uzaktan hoş gelir derler ya. Karakter sesi uzaktan hoş geliyor ya. Kaç tane ben açmışım? En fazla Mega Box açmışım.
Legendary Trophies mi? Max Trophies bu kadar, Legendary bu kadar. Şunu açacağım. Ben yana git. Vururum bir tane. Hadi şimdi. Görüyorum adamlar nasıl delilik yapmışlar. Erkek kral mı? Aramızda Türk de var. Türkler her yerde. Bu oyunda arkadaşlar çok ilerleyeceğiz inşallah. Herkesten geri kaldık. Aslında arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de bu bir seri hali olacak. Onu söyleyeyim. Hoşçakalın. Bay bay.